Hayda arkadaşlar, inanamıyorum. Yeni bir hapishaneye mi geldik yoksa? Ya ben buradan kurtulmanın yolunu nasıl bulacağım kardeşim? İnanamıyorum. Bir çıkış yolu olmalı. Bakın yukarıda da bir yer var. Beni yine hapishaneye mi gönderdi arkadaşlar? İnanamıyorum. Oyunza kanalına tekrar hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz böyle çok daha fazla video gelecektir. Evet, yanlış duymadınız. Acaba oradan mı çıksam, bu kapı nasıl açılacak? İnanamıyorum, bu kapıda bir sorun var. Şunu şöyle, şurada bir şey varmış. Bunu alayım. Dur bak, şöyle alayım. Kaldır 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 ha. Attım aşağı. Açıl kapı. Ha. İşte hapishaneden böyle kaçılır dostum. Hadi arkadaşlar gelin gelin. Kurtarıyorum sizi. Hepinizi kurtarıyorum. Gelin. Oo, şöyle açtım kapıyı. Ha. Videoyu beğenirseniz böyle çok eğlenceli harika videolar gelecek. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Bakın şimdi buralarda neler varmış. Vay, ne kadar güzel bir ormanlık alan. Gerçekten çok sevdim. Ormanın içinde harika bir yermiş ya. Baksanıza etrafa. İnanamıyorum, bir teleferik dahi var. Ben o teleferiğe kesin binerim arkadaşlar, kesin. Şimdi şöyle bakalım neler varmış. Nasıl karşıya geçeceğiz? Bir köprü varmış. Başka bir yol var mı acaba? Sanmıyorum arkadaşlar, galiba başka bir yol yok. İnanamıyorum, acaba buradan mı geçeceğiz? Şöyle geçeyim bakayım. Hop, tuttum. Şimdi şuradan karşıya geçeceğim. Hayır. Olamaz arkadaşlar ya. Karşıya geçemedim. Karşıya kesin geçerim diyordum ama karşıya geçemedim maalesef. Şimdi şöyle bir daha deneyeceğim şansımı. Şuradan şöyle geçersem. Evet, işte şimdi köprüyü tekrar gördüm. Çok dikkatli olmalıyım. Evet, başardım. <laughs> İşte başardım. Oo. Buradan da karşıya geçtim. Çok iyi, çok iyi. Ben bu işi iyi başardım. Şöyle neredesiniz arkadaşlar? Gelin bakın, kurtardım sizi. Gel dostum gel, hiç merak etme, ben seni taşırım. İnanamıyorum arkadaşlar, taşıyamıyorum. Bunlar bitmiş. Bunlar artık gerçekten usanmış yani, bırakmış bu işi. Bakalım burada ne varmış? Burada da kimse yok. Dostlarım, ay kimse yok arkadaşlar. En iyisi ben kaçayım. Bu ne ya, televizyon mu? Demek ki görevliler biz varken televizyon izliyordu, eğleniyordu ama biz burada yaşıyorduk. Olamaz. Açıl kapı. Hop, aman tuzaklıymış, merdiven var. Şimdi şuralardan da gidelim. Şöyle hop, geldik buraya, çok iyi, tamam. Buradan sonra ne yapacağız? Bir düşüneyim. Acaba şuradan mı gitsek yoksa sağ taraftan mı gitsek? Hiç bilmiyorum ki hangi taraftan gitsek acaba. Burada kocaman bir kapı var ve bu kapı kapanmış. Düşüneyim. Ben buradan gideceğim arkadaşlar. Buradan gitmeye karar verdim. Merdivenlerden çıkacağım ve oradan sonra uçacağım, kaçacağım. Şöyle inelim bakalım bu merdivenden. Şöyle açıl kapı. Aa, işte açtım. Eyvah arkadaşlar, her an her yerde güvenlik görevlileri olabilir. Çok dikkatli olmalıyım. Acaba şunun üstünden çıkıp şöyle baksam mı yukarılarda ne var? Şöyle bakayım. Bakayım ha. Aha, kimse yokmuş arkadaşlar. Çok iyi, harika. <laughs> Tamam, kimse yoksa devam edebiliriz. Şöyle bakalım buralarda neler varmış. Eyvah, kırmızı düğmeler var. Umarım burada güvenlik görevlileri yoktur arkadaşlar. Bakalım buralarda neler varmış. Bu kapıyı mı açıyor? Bakayım.
Evet, bu kapıyı açıyor ama asansör nerede? Asansör aşağıda. O zaman hop aşağı indim. Aha, gizli bölge. Gizli bölgeye de geldim ha. Neymiş? Acaba bu kutuyu alsam mı? Neyse ya, boşver, çok kutuya gerek yok. Şöyle, ay yanlışlıkla kutuyu devirdim. Şöyle çıkıyorum. Hop buradan çıktım. Hop böyle de çıktım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Harika gidiyoruz gerçekten. Bakalım başka neler varmış. Ay işte buralarda neler var olduğunu gördüm. Üst kata gelmişiz ya. Ha ha. O zaman bir adım daha yaklaştık demektir buralardan kaçmaya. Şimdi şunu alayım. Alamıyorum. Niye alamıyorum ya? F1'de giriş bölümü varmış. F2'de ofis, F3'te biz varmışız. Yani mahkumlar olamaz. Demek ki ben en alt kattayım. En önemli katlardan birindeyim. Burası lobi arkadaşlar. İnanamıyorum. Galiba burayı terk etmişler. Resmen bizi burada bırakacaklardı. Aç susuz biz ne yapacaktık burada? Hayır. Hop. Olamaz arkadaşlar. Ben ne yapacağımı biliyorum. Ama bir dakika, bilmiyorum. Asansör yukarıda kaldı. Olamaz. Ben nereden çıkacağım şimdi yukarıya? Koşun koşun koşun. Hemen bunun bir yolunu bulmamız lazım arkadaşlar. Buradan nasıl kurtulacağımızın bir yolunu bulmamız lazım. Kutuyu oraya getirirsem gerçekten başarılı olurum. Aa bir dakika ya. Ben niye bunlardan birini koymuyorum ki? Dur bakayım, şöyle alayım. Ha. Bu yeterli olur bence. Sizce ne diyorsunuz arkadaşlar? Şöyle ha. Şöyle yeter mi? Şöyle. Hadi dostum gelsene. İnanamıyorum. Galiba alttaki kutu lazım arkadaşlar. O tuşa bastırmak için aşağıdaki kutu lazım. Ben o kutuyu düşürdüm ama olamaz ya. Ben bunu şimdi nasıl alacağım? Hemen bunu almanın bir yolu olmalı. Acaba bunu aşağı atıp denize atıp oyunu yeniden başlatsam? Hayır, o zaman belki de en başa dönerim. Onu da yapamam. İnanamıyorum. Nasıl yapacağım ben bu işi? Hadi bakalım kutu. Şöyle yukarılarda dursan çok iyi olur. Ya niye durmuyorsun ya? İnanamıyorum ya. Of, olamaz. Nasıl atacağım ben bunu? Gücüm de yetmiyor. Galiba burada iki kişi lazımdı. Olamaz. Bir şekilde farklı bir yol olmalı. Bir şekilde bir yol olmalı. Son kez deniyorum. Hadi şöyle it bakalım. Yetmiyormuş arkadaşlar. Biraz daha ağır koymam lazım. Gelin bunu da alalım şöyle. Şöyle bunu da koyalım. Heh, oldu mu böyle? Aha oldu. Ay olmadı ya. Şöyle az daha iteyim. Koş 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 koş. Hop. Ay ya, olamaz ya. Hadi dostlarım ya, lütfen bana biraz yardımcı olun. Bakın bu işin olması lazım. Şöyle heh. Koş koş koş. Şöyle bak, ben tutayım. Tamam mı? Bak tutayım. Bak 3, 2, 1 koş. Hop. Ay kolum sıkıştı. Ya olamaz arkadaşım, kolum sıkıştı ya. Acaba yastık mı koysam? Dur bakayım. Bu yastıktan çıkıyor mu acaba? Ha, çıkıyormuş. Tamam, geç geç geç. Hiçbir şey daha gerek yok artık. Yani bu da olmazsa yuh diyorum ya. Şöyle al, yastığı da koydum. Hadi of, yok ya, ben bıraktım bu oyunu ya. Bıraktım bu oyunu. En iyisi sol taraftan gideyim. Bakalım sol tarafta belki bir şeyler vardır. Bakayım, şunları açmaya çalışayım. Açamadım. Demek ki aha işte farklı bir yol. İşte o farklı yolu buldum arkadaşlar, buldum. Şimdi şuradan şöyle geçeceğim. Geçtim. Çok iyi. Şöyle dikkatli bir şekilde gidiyorum.
Hop buraya tuttum. Çok güzel çok güzel. Şöyle ayarlayayım kendimi. Harikasın dostum. Gerçekten çok güzel kaçmaya başladın ha. Hop işte bunu tuttum. Hop buraya da geçtim. Vay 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 arkadaşlar süper gidiyor. Baksanıza şu adama. Adama baksanıza örümceğe. İnanamıyorum örümcek dostum süpersin. Harikasın, devam et. Yastık da mı olmadı? Şöyle bak koyuyorum bak. Aha kocaman yastık ya bak bak koydum. Heh. Heh oldu arkadaşlar. Oh be. Bu ne ya? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Sokağa çıktım. Yok sokak mı burası? Binaların arası. Demek buralardan kaçmışlar gitmişler. İnanamıyorum. Issız hapishanede bir ben mi kaldım ya? Kesin birileri vardır burada kesin. Kapıyı da açayım. Vay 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 sokaklara gittim. Şöyle kenardan gideyim de varsa bir güvenlik beni görmesin ha. Hiç merak etmeyin. Örümcek, örümcek şimdi bu işi başaracak. Hop, gizli bir yol buldum. Haha, inanamıyorum. Kapıyı açmaya gerek kalmadı galiba arkadaşlar. Gizli bir yol bulmuş. Baksanıza gizli bir yol sayesinde hop içeri girdi. Vay vay vay. Buralar nasıl bir yermiş böyle? İnanamıyorum ve işte galiba o büyük kapıyı açan yer burası. İşte şimdi o büyük kapıyı açacağım. Hop, aha işte oldu. Gayet başardık arkadaşlar. Bakın nasıl bir yere geldik. Burası her tarafı kapalı. Demek ki ben de bu yüzden giremedim. Şöyle kenarlardan gidelim, kenarlardan. Buralar neresi böyle ya? Burada ne olmuş? Savaş mı çıkmış? Savaş çıkmış galiba arkadaşlar. Yoksa hapishaneden mi kaçmışlar bütün mahkumlar toplanıp? Ya ben uyuyordum ya. Öğlen uykusu uyuyordum. Neler olmuş böyle bir anda? En iyisi şuradan kaçmaya çalışayım. Koş dostum koş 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 koş. Şuradan çık bakalım. Hop. Demek ki bu yüzden giremedik arkadaşlar. Baksanıza. Her tarafı kapalı. Bakalım şöyle. Aman dostum çok dikkatli ol bak. Hop şöyle iyi ayarlayayım. Şöyle bir daha yapayım. Şöyle tam kapayım. Ha. Yani var ya sakın oynama ben giderken. Yoksa kapı kapanır, bir daha buraya bak gelmem çok zor. Şimdi arkadaşlar buradan bir çıkış yolu olmalı. Nasıl çıkacağım onu tabii ki ben de bilmiyorum ya. Acaba bu kapının yani kesin açılır diye düşündüm ama açılmadı. O zaman farklı bir yol olabilir. Şöyle gideyim bakayım buralarda neler varmış. Bakayım bakayım bakayım. Aa bir fener. Hop sallan fener sallan. Hop işte geldim. Ha çok kolaydı. Kesin bunun buradan bir çıkış yolu vardır arkadaşlar. Ben bu yolu bulacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi nereden gitsek nereden gitsek? Acaba yukarılardan mı gitsek? Yoksa bu bence buradan gidelim ya. Şöyle hop indim. Şöyle hadi dostum tut. Hop. Dın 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 dın. Hapishaneden kaçış görevi çok iyi gidiyor arkadaşlar. Hop şöyle ne yapıyorsun dostum? Ha işte tamamdır. Şöyle şunu da tuttum mu? Ha tamam. Şimdi salla bakalım dostum. Beni karşıya geçireceksin. Hadi bakalım. Kaçış görevi son hız devam ediyor arkadaşlar. Bakalım buradan kaçmayı başarabilecek miyiz? Şöyle sallanıyorum. Bakalım buralarda neler varmış. Oo zıplamalı bölüm. İnanamıyorum. Burası gerçekten zor olacak. Şöyle gidelim bakalım. Hayır. İnanamıyorum ya. Oradan hep zıplamam mı lazımdı? Vay be ne kadar tuzaklı bir yer koymuşlar ya. Tamam hiç merak etmeyin. Şimdi 2 dakikada oraya gideriz. 2 dakikada hiç merak etmeyin. Koş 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 dostum koş. Şimdi hop zıpladım.
Şöyle. Gel bakalım dostum gel. Seni yakalayacağım. Hop. Hayır. <laughs> Dostum ne yaptın sen ya? İnanamıyorum sana. Sallanıyorum. Hadi dostum çok iyi. Hayır ayağım çarpıyor. Olamaz. Hep bir yerlerim çarpıyor. Ben buradan nasıl kaçacağım? Hadi dostum başarabilirsin. Başarabilirsin. Sallan. Sallan. Hadi dostum çok iyi gidiyorsun. Hayır ya, hep ayağım çarpıyor. Olamaz arkadaşlar. Buradan bir şekilde çıkmam lazım benim. Çok aşağılardan tuttum ya. Çok aşağılardan tuttum. Keşke biraz daha yukarıdan tutsaydım. Şöyle gidiyorum. Gidiyorum. Hop. Tuttum. Evet, çok kolay yapıyorduk biz bunu. Niye bu kadar zor oldu şimdi? Çünkü fazla acele ettin dostum. Sakin ol. Sakin olursan bu işi başarırsın. Evet haklısınız. Sakin olacağım. Tamam. Hı. Koş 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 koş. Evet dostum tut şimdi. Aferin sana. Şimdi karşıya zıpla. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bak gördün mü ne kadar kolay. Şimdi şöyle geçelim. İşte hayır ya, olamaz ya. Tuttum sanmıştım ama tutamamışım. Buralarda neler varmış demek. Vay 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 vay. İnanamıyorum. Bu da ne arkadaşlar? Hop içinden geçtim. Aa, nasıl bir şeymişsin sen böyle? İçinden geçip duruyorum. <laughs> İşte asıl dikkatli olmamız gereken yer burası. Buradan sürekli zıplamam lazım arkadaşlar. Sürekli zıplamalıyım. Zıpla, zıpla, zıpla. Aman dostum. Hop zıpla, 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 zıpla. İşte bu kadar ya. Gerçekten ne kadar zor yapmışlar ya. Ya dokunduğum gibi gidiyor arkadaşım ya. Bu nasıl zor bir bölüm? Ama merak etmeyin. Bu zor bölümü de başardık arkadaşlar. Başardık. Şimdi buralardan geçeceğiz ama nasıl geçeceğiz bakalım. Ya of, çok zor bir bölüm. Önce bir düşünmem lazım. Şuradan geçsem, şöyle geçsem. Bence geçmeye tam zamanı. Koş koş koş. İkinci bölüm. Hayır, elim takıldı, olamaz. Hemen bir tane gelmesi lazım. Çabuk çabuk gel gel gel. Hayır. <laughs>